Aferin İbrahim. Yakında hepimize geçeceksin.
Kasım'ı geçeyim kafi hünkârım. Yoksa dilinden kurtulamıyorum.
Atım huysuzlandı atım. Yoksa?
Hep bir bahanen var zaten Kasım.
Bugün bir karar aldım. Benden duyun istedim. Erdel'e sefere çıkıyorum.
Sefer kararınıza memnun oldum. Vakti geldi. Malum padişahlarımız uzun yıllardır sefere çıkmıyordu.
Hayırlara vesile olsun hünkârım. İnşallah ilk zaferinizi alıp sağ salim dönersiniz.
Amin.
Amin. Biz de gelecek miyiz?
Henüz karar vermedim. Bilahare konuşuruz bunu. Bayezid, validen yola çıktım, ne vakit gelecek?
Sayenizde kısa zamanda burada olacak. Beni kırmayıp izin verdiğiniz için size müteşekkirim.
Devletlü,
Validem.
konuşmamızı icap eden bir husus var. Gülbahar Sultan saraya geri dönecekmiş, doğru mu?
Geri dönmüyor validem. Bir müddet misafirimiz olacak sadece. Hastayım zira. Bayezid'le birbirlerini görsünler istedim.
Mazide neler yaptığını unuttun galiba. O hatun seni tahttan indirmek istedi.
Buna dair bir delil yoktu validem. Siz öyle karar verdiniz, ben de yaşım gereği tasdik ettim.
Bana hiç itimadın yok değil mi? Ne yapıyorsun sen? Beni yok sayıyorsun. Sefere gitmek istiyorsun. Gülbahar geliyor. Benim fikrimi dahi almıyorsun.
Size hürmetim baki validem. Lakin artık gölgenizi üzerimden çekin.
Ne olacak ben çekilirsem? Her şey düzelecek mi? Her şey güllük gülistanlık mı olacak? Bak, ben yoksam sen de yoksun.
İşte bu yüzden çekileceksiniz validem. Bu kibriniz yüzünden. Dizginleri öyle bir tutmuşsunuz ki bıraktığınız an dünya başımıza yıkılacak sanıyorsunuz. İşte sizi zehirleyen bu. Kendinizi her şeyin benim dahi üzerimde görüyorsunuz. Lakin değilsiniz. İşin aslı validem. Görmediğiniz, görmek istemediğiniz şey ne biliyor musunuz? Yıllardır gücünüzü benden alıyorsunuz.
Ben senin düşmanın değilim Murat. Sözlerine beni daha fazla yaralama.
Ağlar! Derhal silahları çağırın bana!
Hünkârım.
Sen ki benim en yakınımdasın. Has oda başımsın. Gözüm kapalı dahi güvenirim sana. Sen gözün kapalı seyretmişsin olanı biteni.
Bağışlayın fakat mesele...
Bu domuz başının benim odamda ne işi var? Kim nasıl koyar? Ve dahi sen buna nasıl müsaade edersin?
Bunu her kim yaptıysa derhal önünüze getireceğim hünkârım.
Getirsen iyi edersin. Yoksa herkesin kellesi gider. En başta da senin.
Orada! Yakalayın! Orada!
Yakalayın! Oraya koş! Kaçmış olamaz. Nerede? Nerede?
Nerede o köpek? Yakaladınız mı?
Bağışlayın hünkârım. Elimizden kaçtı adam. Lakin Miraur Hüseyin Ağa vurdu. Yaralı. Fazla uzaklaşamaz.
Burada bir yerdedir. Duvarları aşması mümkün değil.
Ya eğer içeriden biri yardım etmediyse.
Adamın peşinden gittim hünkârım. Lakin pek hareketli. İncirli Köşk civarında izini kaybettim.
Köşke girmiş olmasın.
Prensesi koruyan ağalar kapıdaydı hünkârım.
Has odaya dahi girdiler deli. Ben İncirli Köşk'e bakacağım, siz aramaya devam edin.
Ah, nihayet döndünüz prenses. Ah, yaralanmışsınız.
Korkma, korkma. Sadece sıyırdı. Çabuk. Geceliğimi getir çabuk. Acele et.
Yakalanacaksınız diyordum, koptu. Dua ediyordum sizin için.
Korkma, geldim işte. Ama ben bundan sonra Sultan Murad'ın yüzüne nasıl bakarım? Onu bilmiyorum işte.
Başka çareniz yoktu prenses.
Neden prensesi yalnız bıraktınız?
Silah sesleri gelince çıktık hünkârım. Merak etmeyin, prenses dairesinde.
Tamam. Tamam. Hünkârım. Ben silah seslerine uyandım. Neler oluyor?
Korkulacak bir şey yok Fahriye.
Ben sizin için korktum.
Ah Murat ah, dinlemezsen olacağı bu işte. Beni kendinden uzaklaştırdıkça düşmanlarını yaklaştırıyorsun kendine. Al işte odanın içine kadar girdi hainler.
Merhem getireyim mi sultanım? Rahatlatır.
Hacı ağa, o haini bulmadan uyku haram bize. Git sor soruştur malumat topla.
Emredersiniz sultanım.
Meleki, nerede bu merhem?
Her yerde arıyorlar o haini. Ölü yahut diri bulacağız. Kendi ellerimle sökeceğim kalbini.
Umarım bulursunuz.
Sen uyu Fahriye. Allah rahatlık versin. Ağalar!
Anlayacak zannettim Siz? Neyse ki kurtulduk. İyi misiniz?
Peki ben vicdan azabından nasıl kurtulacağım Nunu? Sultan Murad beni sarayına aldı. Beni korudu. Ben karşılığında ne yaptım? İhanet ettim ona.
Sendin o hain.
Murat, ben gerçekten...
Nasıl yaparsın bunu?
Yüce Sultanım ne olur bağışlayın onu. Onun hiçbir suçu yok. Annesi için yaptı, tehdit ettiler.
Aa! Herkes aksini söylerken ben sana güvendim. Sana inandım, sarayımı aldım. Lakin sen de bana ihanet ettin. Zindana atın bunu.
Aslanım nedir vaziyet? İçeri nasıl girmiş öğrenebildiniz mi?
Farya. Beni sırtımdan hançerleyen Farya'ymış.
Atın içeri!
Prenses!
Hakkında hüküm verilene kadar burada kalacaksın.
Silahtar, beni Sultan Murad'a götür.
Kes sesini hatun. Bundan böyle padişahımızın yüzünü dahi göremezsin.
Yalvarırım götür. Ne olur her şeyi anlatacağım.
Anlatacaksın elbet. Başından beri olan biten her şeyi anlatacaksın. Bu alçaklığın hesabını vereceksin.
Bırak, kolumu bırak. Prensesim ben, karşında bir prenses var, unutma.
Prenseslik bitti.
Ağalar!
Silahlar? Ben Sultan Murad'ın karşısına getirecekler sanmıştım beni. Onun huzuruna çıkmak istiyorum.
Sana söyledim. Bundan böyle hünkârımızı zinhar göremeyeceksin. Zinhar. Bizi kandırdığını aşikar. En başından beri söylediğin her şey yalanmış. Meğer casus olarak seni hususi göndermişler.
Hayır. Bunu kabul etmiyorum. Ben casus değilim ve asla Sultan Murad'a yalan söylemedim.
Madem öyle, dün gece yaptıklarını nasıl izah edeceksin?
Anlatacağım. Ama söyleyeceklerimi olduğu gibi Sultan Murad'a anlatacaksın. Aksi halde konuşmam.
Sen söyle. Hünkârımız her şeyi bilir işitir zaten, merak etme.
Has bahçedeydim. Bir kadın geldi yanıma. Saraya hep gelip giden bir bohçacıymış. Amcamın annemi yakaladığını söyledi ve beni tehdit etti. Eğer istediğini yapmazsam annemi öldüreceklermiş. İnanmadım önce. Zira yerini bulmaları imkansızdı. Kimse bilmiyordu. Bir tek tek Sultan Murad'a söylemiştim. Belki de o yüzden yakalandı. Bilmiyorum.
Sen benim nişancımsın. Devletimin en gizli evrakı dahi senin elinden geçer. Bir ferman yazacaksın. Gizli ve süratli bir şekilde Bosna'ya gidecek. Abaza Mehmet Paşa'ya. Prenses Farya ile ilgili.
Silahtar. Bana inanıp inanmamak senin elinde. Ama gerçek bu. Tehdit ettiler beni. Başka çarem yoktu. Mecburdum. Annem için bunu yapmaya ben mecburdum.
Doğru söylediklerini nereden biliyorsun? Seni kandırmadıkları ne malum?
O kadın, bohçacı kadın. Bana bir broş verdi. Annemin asla yanından ayırmadığı bir aile yadigarımız. Odamda. İstersen gidip bakabilirsin.
Diyelim ki hakikat bu. Peki. Peki senden hünkârımızın canını almanı isteselerdi, o vakit ne yapardın?
Asla. Asla böyle bir şey yapmam. Sultan Murad'ı öldürmektense kendi şerefimle ölmeyi tercih ederim.
Seni sarayına almış, korumuş, himaye etmiş bir padişahın güvenini hiçe sayıyorsun. Ona ihanet ediyorsun. Ve gelmiş karşımda bana şereften bahsediyorsun, öyle mi? Ağalar!
Silahtar. Biliyorum cezam ölüm. İdam edeceksiniz beni. Ama lütfen izin ver. Son bir kez de olsa göreyim Sultan Murad'ı.
Af dilemek için çok geç artık.
Beni affetmesini beklemiyorum. Böyle bir şey istemeye de hakkım yok biliyorum. Ama ona söylemek istediğim bir şey var. Bilmesini istediğim bir şey.
Evet, bana söyle. Ben hünkârımıza iletirim.
Hayır. Benden duyması lazım.
Ağlar.
Ben giderim.
Hünkârım, prenses doğruyu söylüyor olabilir. Vakam adam da benzer şeyler söyledi. Lakin meseleyi bizzat kendim tetkik edeceğim. Bilhassa bohçacı kadın kimmiş öğrenirim.
Âlâ.
Hünkârım, eğer prensesi huzurunuza kabul etmek isterseniz
Lüzum yok. Sen nişancım Sinan Paşa'yı has odaya çağır.
baş üstüne.